Falcon içeri haşereler dışarı sloganını Köy TV'den eminim ki duymayanınız yoktur sevgili izleyenler. İşte bu işin mucidi Murat Bey ile beraberiz şu anda İzmir Organik Tarım Fuarı'ndayız. Evet Murat Bey, bu sloganla kafalara, gönüllere kazındınız. Nedir olay? Bir kez daha dinleyelim sizden.
Evet, Adem Bey hoş geldiniz fuarımıza öncelikle. Bizim ürünlerimiz evler, iş yerleri, imalathaneler, tarlalar, seralar birçok alanda etkili kullanılan ürünler. Ne işe yarıyor bizim ürünler? Bizim ürünler sadece elektrik enerjisiyle, yaymış olduğu ses teknolojisiyle ortamda bulunan fare, akrep, yılan, çıyan ve buna benzer istemediğimiz tüm canlıları zehir kullanmadan, kapan, yapışkan ve herhangi bir madde, zararlı madde kullanmadan ortamdan uzaklaştırılmasını sağlamaktadır. Hepsini kovalıyor, ortamdan uzaklaştırıyor. Ses sinyali, ses frekansı yayıyor ve özellikli bir ses frekansı yayıyor. Mühendislerin özel olarak geliştirdiği yazılımı özel, farklı olan bir yazılım bu. Ve alışması mümkün değil canlıların. Sinek, sivrisinek, fare, akrep, yılan, çıyan, haşere, kırkayak, örümcek. Hatta şöyle şundan bahsedeyim.
Yazda geliyor, sivrisinek geldi aklıma. Herkes bilhassa evler.
Tabii ki, tabii ki.
Çok muzdaripler.
Sivrisineklerde %50, %60 oranında azaltma yapar. Şimdi herkes soruyor sivrisinekleri nasıl kaçırıyor diyor. Sivrisineklerle ilgili özel bir frekansı var. Erkek sivrisinek sesi çıkarıyor cihaz. Çok enteresan. Dişiler de bu erkek sivrisinek sesinden kaçıyor. Ortamı terk ediyor. Yani etrafta 3-5 sinek olacak ama onlar bizden erkek olacak ama onlar insanları sokmayacak. Çünkü dişiler sokuyor, dişiler zarar veriyor, kanını emiyor. Bu cihazda bu ses sinyalini, bu frekansı vererek ortamda %60'a oranda sineklerde azaltma yapacak. Sineklerde, kara sineklerde, sivrisineklerde ve buna ek olarak aynı anda fareye, akrebe, yılana, çiyana ve buna benzer istemediğimiz tüm canlıları öldürmeden sadece ses frekansıyla ortamdan uzaklaştıracak. Yani nereye taktınız? Evinize taktınız. Evinize eğer girmiş varsa evi terk edecek. Veya evin içinde yuvalanmış varsa yuvasını bırakıp kaçacak. Sadece evlerde değil. Bakın mesela yaz geldi biliyorsunuz, topraklar ilkbaharın gelmesiyle daha bir ferahladı. Bitkiler çıkmaya başladı. Tabii bitkiler uyanınca bazı canlılar da uyanıyor. Yılan mesela özellikle kayaların altından, akrepler ona keza. Şimdi bunların önüne nasıl geçiyoruz? Bu elimde görmüş olduğunuz cihaz. Bu cihaz bakın çok özel bir cihazdır ve şöyle göstereyim bakın. Şöyle kameraman arkadaş çekerse. Şimdi şu an Titreşim yayıyor ve bu yapılan titreşim, bakın bir kez daha veriyorum, hem titreşim hem ışık sistemiyle.
Titreşimle.
Yani toprakta suni bir deprem algısı yaratıyor. Suni deprem, yani düşünün bir kere, bir deprem olmadan evvel biz depremin olacağını nereden haberdar alırız? Öncelikle canlılar ortamı terk eder. Köpekler ulumaya başlar, yılanlar kaçar ve bazı hayvanların reaksiyonları bize o bölgede depremin olacağını söyler. İşte bu cihaz bu depremi bizzat kendisi toprakta yapıyor. 1000 metrekarelik bir alanda bir deprem etkisi yaratıyor. Ve bu deprem etkisiyle yılan ortamda devamlı risk altında. Akrep, kurbağa, bunlar hep risk altında olduğu için o bölgede yaşamak, yuvalanmak hiç istemiyor. Yuvalanmayınca ne oluyor? 1000 metrekarelik alanda sadece bir cihazla ortamı tamamen yılan popülasyonundan, fare ve akrep popülasyonundan kurtarmış oluyoruz. Yani bu tarlalarda, seralarda köstebeği olan, köstebek problemi yaşayan, özellikle yazlık evler, havuz kenarlarında, yerleşim yerlerinde, dere kenarlarında yılanlara karşı müthiş etkili bir cihaz. Yani siz de gördüğünüz gibi yani çok elektrik güneş enerjisiyle çalışıyor.
Çalışma sistemi elektrik falan değil.
Pil haznesi içinde bakın bu titreşimini yaydığı zaman yani yerinde durmuyor. Toprağın altında öyle bir yayılıyor ki bir ses dalgası, titreşim. Yani o bölgedeki yılan, akrep, fare, çıyan, köstebek ne varsa, hatta çok önemli bir şey söyleyeyim, dana burnu. Bitkilerin kökünü kesen bu dana burnu zararlısını ortamdan uzaklaştırıyor. Domates fidelerini, ya bütün bitkileri, özellikle çiftçilerin bize şikayetleri doğrultusunda onlar da çok büyük başarı sağlıyor. Ortamı temizliyor sadece. Sadece bizim için yararlı olan solucanlar ki onları kaçırmıyor. Çünkü faydalı canlılarla ilgili olarak özel bir yazılım var içerisinde. Bunlar çünkü toprağı havalandırıyor biliyorsunuz solucanlar. Bunlar ortamda kalıyor. Ama köstebektir, faredir, yılandır, çıyandır, bunlar tamamen ortamı terk ediyor.